Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sizlerle daha önce, birkaç gün önce daha doğrusu bu çiçeğimin videosunu paylaşmıştım. Altına çok güzel yorumlar yapmışsınız. Hepinize teşekkür ederim. Yorumlarda soruyorsunuz. Çiçeğin soğuk ya da sıcağı, yani nerede durmalı diye. Bununla ilgili birkaç bildiklerimi, yani ben yaptıklarımı sizlerle paylaşmak için bu videoyu hazırladım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Çiçeğim yaz boyunca balkonumda durdu sevgili arkadaşlar. Gölgeyi seven bir çiçek. Güneş de aldı ama genelde gölgede kaldı. Şimdi Ekim ayındayız. Akşamları birazcık daha sert bir soğuk hava oluyor. Balkonumdan çiçeğimi artık evin içerisine aldım. Şöyle yüksek bir yere koydum. Uçlarını yani böyle aşağı doğru sarkıtması gerekiyor. Altında bir şey olmaması gerekiyor. Hassas bir çiçek bana göre. Çünkü hemen yaprakları ve çiçekleri kırılabiliyor. O yüzden aşağı doğru koyduğumda altında hiçbir şey olmasın. Böyle sarkıtsın sevgili arkadaşlarım dallarını. Evin içerisinde dursun. Dediğim gibi haftada en az 2 kere su vermeniz gerekiyor. Küpe çiçekleri gibi sürekli çiçek açıyor. Bunun için tabii ki de yaptığım birkaç vitaminim var. En önemlisi, buna çok iyi gelenlerden bir tanesi muz kabuğunun suyu arkadaşlar. Muzun kabuklarını ince ince doğrayıp ya da robottan da geçirebilirsiniz. Bir kavanozun içerisine 1 litre suyu koyup içine muz kabuklarını koyup bir gün bekletip sonrasında ayda bir kez saksının dibine, toprağında gezdirebilirsiniz bu suyu. Onun dışında haşlanmış yumurta suyu çok iyi geliyor. Yani kaynattığımız yumurtanın suyunu soğuduktan sonra çiçeğimize verebiliriz. Yine ayda bir kez. Bunlar çiçeğinizin sürekli açmasını sağlar. Yaz, kış. Ve güçlü kökleri olur. Bol bol da yavru verir, filizler verir. Siz de bunları çoğaltabilirsiniz. Çiçeğinizin satışını yapıyor musunuz diye soran sevgili arkadaşlarım. Şu an için bir çiçek satışı yapmıyorum. Belki ileride olursa sizlerle yine paylaşırım. Ama şu an için öyle bir satışım yok. Evet sevgili arkadaşlarım, çiçeğimizin bol bol çiçek açması, tomurcuk vermesi için bu dediklerimi yaparsanız sizin de çiçeğiniz böyle yaz kış çiçek açar. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Yorumlarda buluşalım.